Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yine sizlerle birlikteyiz. Bir yazılı dönemi daha geldi, çattı. Sıkıntı yok. Bizler yanınızdayız. Hazırlamış olduğumuz içeriklerle sizlere destek olmaya devam edeceğiz, çalışacağız. İnşallah sıkıntı olmayacak. Küçük bir duyurumuz var. Bu soruları çözmeye başlamadan önce hemen sizler için, daha önce de zaten soruyordunuz, biliyordunuz. İkinci dönem birinci yazılı için de çıkartmıştık arkadaşlar. PDF, çıktı alma vesaire sorunlarından sizi kurtarıyoruz arkadaşlar. Yazılı hazırlık kitapçığımızı temin ederek, bakın içerisinde Türkçe, matematik, fen, sosyal, din kültürü, İngilizce ve bilişim teknolojileri olmak üzere 7 branştan oluşan hazırlamış olduğumuz yazılı hazırlık soruları var arkadaşlar. Boşluk doldurmalar, çoktan seçmeli sorular ve tabii ki her sorunun da bakın bir puan değeri var. Kendinizi böylece kontrol etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın tüm sorular burada içerisinde bulunuyor ve en arkada da arkadaşlar soruların cevap anahtarları yer alıyor ve tabii ki QR kodlar var. Buradaki kare kodları okutarak da ilgili dersin videosunu hemen otomatik olarak gidip izleyebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir kitapçık oldu arkadaşlar sizler için. Aşağıda link bırakacağız bununla alakalı. Dileyen arkadaşlarımız satın alarak kendileri hem videoyu izleyip hem de kendileri önlerini açarak arkadaşlar çok sağlıklı, verimli bir yazılı dönemi geçirebilirler. Bizden tavsiye olsun, alması da sizden olsun arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlarınıza, yakınlarınıza da duyurursanız bizler için çok memnun oluruz. Dedikten sonra hemen başlayalım, bakalım nasıl sorular var. Birlikte görelim ve çözelim. Tabii ki yazılı soruların olmazsa olmazlarından doğru yanlış soruları her yazılıda mutlaka gelir. Yani genellikle öğretmenler bu tarz soruları severler arkadaşlar. İfadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazmamız istenmiş. Her bir ifade 2 puan değerinde 10 tane olduğu için 20 puan. Dikkatli bir şekilde okumaya çalışalım. Miyop göz kusuru arkadaşlar kalın kenarlı mercekle düzeltilebilir. Bu ifade doğru. Hatta bununla alakalı kodlamayı şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın kum olarak ben öğrencilerime anlatıyorum. Kum, burada K harfi kalın, U uzak için belirtiliyor. Bu da arkadaşlar miyop göz kusuru, M harfi. Bakın U, yani uzağı göremez miyop göz kusuru olan arkadaşlar ya da kişiler. Bir de kalın kenarlı mercekle bu düzeltilebilir. Miyop, uzak ve kalın. Bakın bu şekilde kodladığımızda gayet basit, aklımızda kalabiliyor arkadaşlar. Diğeri de zaten hipermetrop olmuş oluyor. Yakını göremiyor ve ince kenarlı mercekle düzeltilebilir. Kandaki şeker miktarını azaltan hormon arkadaşlar insülin hormonudur. Yani indirir. Kandaki şeker oranını, miktarını indirir, yani indirerek, yükselmiş olan şeker miktarını indirerek, azaltarak normal değerine getirmeye çalışıyor. Bu insülin hormonudur. Glukagon değildir arkadaşlar. Doğrusunu da buraya yazalım.
İnsülin. Evet, insülin şöyle İ harfiyle göstermeye çalışalım. Isı alan bir maddenin tanecikler arasındaki mesafe arkadaşlar ısı aldığı için tanecikler mesela başlangıçta birbirine yakındı. Isı aldıktan sonra arkadaşlar ne oluyor? Tanecikler birbirinden uzaklaşmaya başlıyorlar. Bu sebeple bu mesafe artar arkadaşlar. Azalır demiş. Yanlış. Tam tersine ısı veriyorsa çevresine, soğuyorsa arkadaşlar ne olur? Büzülür değil mi? Büzülerek birbirine yaklaşmış olur tanecikler. Ama ısı alan maddeler genleşir ve tanecikler birbirinden uzaklaşır. Sesi inceleyen bilim dalı arkadaşlar akustik olarak adlandırılıyor. Selimiye Camisi'ne gidenleriniz vardır. Sultanahmet Camisi, aynı şekilde Süleymaniye Camisi. Bakın buralarda geçmiş zamanlarda mimarlar nasıl hassas düşünmüşler. Yani hoparlör yok, mikrofon yok ama en arkadaki, en arka saflarda duran cemaat bile imamın sesini, müezzinin sesini gayet net bir şekilde duyabiliyor. Bunu sağlayan işte o binanın işte sesle alakalı çalışması değil mi? Akustik olarak bunu adlandırıyoruz. İşte onunla alakalı o mimarlar çalışmalar yapmışlar arkadaşlar. İletkenlerin direnci yalıtkanlara göre daha fazladır diyemeyiz arkadaşlar. Tam tersine iletken denmesinin sebebi akımı iyi ilettiğiyle alakalıdır. Yalıtkan dersek akımı iyi iletmiyor. Demek ki buradaki direnç, yani yalıtkanlarda direnç çok fazla ama iletkenlerde direnç yok denecek kadar az. Bu sebeple iletkenlerin direnci yalıtkanlara göre daha fazladır diyemeyiz. Yanlış oldu. Tam tersi olacak. Yeni doğan bir bebek yürüyemez. Evet, değil mi? Yani anne karnından çıktığında bebek yürüyebilir mi? Birçok şeye muhtaçtır. Böyle ellerinden tutsak bile böyle adım atmakta zor. Hatta adım bile atmaz bir yaşa kadar. Ne olacak? Çünkü hala beyinciği gelişmemiştir. Beyincik gelişmeye başladıktan sonra böyle dengesini sağlamaya başlıyor. Pıt düşüyor falan. Sonra tekrar kalkıyor. Bir yerlere tutunarak böyle, değil mi? Beyinciği de geliştikçe kendi dengesini sağlayıp yürümeye başlıyor arkadaşlar. Bu sebeple bu ifade doğru. Bir iletkenin direnci yapıldığı maddenin cinsine bağlı değildir demiş. Yanlış arkadaşlar. Yanlış. Çünkü bir iletkenin direnci, bunu R olarak düşünelim. Nelere bağlı? O maddenin öz direnç denen bir değeri var. Böyle Rho harfi gibi, G harfine benzer bir harfle gösteriyoruz. Ardından o maddenin uzunluğuna bağlı L harfi, bir de kesit alanına bağlı. A da arkadaşlar kesit alanı diyoruz. Kesit alanı, L harfi de uzunluk olmuş oluyor. Bunlara bağlı. Yani uzunluğu arttıkça o telin direnç değeri artar. Ama kesit alanı artarsa, yani daha kalın bir tel kullanırsa direnç azalır. Peki direnci artırmak için ne yapabilirim? İnce tel kullanabilirim. Burada bakın kesit alanıyla ters orantılı bir şekilde değişiyor. Bu orana dikkat ettiğimizde iletkenin direnci uzunluğuna bağlı, kesit alanına bağlı, bir de cinsine bağlı arkadaşlar. Evet.
Ergenlik döneminde kız ve erkeklerde ortak değişimler görülebilir mi? Tabii ki görülebilir. İşte yalnız kalma isteği gibi. Sonra çok hızlı bir şekilde ruh hali değişebiliyor. İşte boy ve kilo artışı yine ortak olarak görülebiliyor diyebiliriz. Sesin sudaki yayılma hızı, tabii ki başka değişimler de var ama onları say say şu anda bayağı uzatırız konuyu. Sesin sudaki yayılma hızı havadaki yayılma hızından daha fazladır demiş. Doğru. Çünkü sesin eğer böyle ortamın tanecik yoğunluğu ne kadar fazlaysa, böyle tanecik yoğunluğunun fazla olduğu ortamlarda ses daha hızlı yayılıyor. Tanecik yoğunluğu azsa arkadaşlar, yani bu ne demek? Tanecikler birbirine yakın olan ortamda, mesela su ortamı diyelim burası. Burası da hava ortamı tabii ki. Su ortamında tanecikler birbirine daha yakın olduğu için daha yoğun bir ortam. O zaman ses daha hızlı bir şekilde iletilmiş olacak, aktarılmış olacak. Bu sebeple sudaki yayılma hızı havadaki yayılma hızından daha fazladır. Hatta en hızlı yayıldığı ortam hangisidir? Tabii ki katı ortamdır diyebiliriz. Odun, petrol ve doğal gaz arkadaşlar bunlar yenilenemez enerji kaynaklarından, yani kullanıldığında tekrar oluşmaları binlerce yıl sürmüş oluyor. Ama yenilenebilir enerji kaynakları işte güneş gibi kullanılsa da bitmiyor. Mesela su gibi, mesela suyun hareket enerjisi, rüzgar gibi. Evet arkadaşlar, bunlar yenilenebilir enerji kaynakları ama odun, petrol ve doğalgaz yenilenemez enerji kaynaklarındandır diyebiliriz. Evet, cevaplarımızı verdik ve devam ediyoruz arkadaşlar. Yandaki basit elektrik devresinin K ve L test uçları bazı sıvıların içerisine batırılıyor. Bu, bakın burada pil var ama K ve L uçları açık. O zaman K, L uçlarının arasına iletken bir malzeme koymam lazım ya da iletken bir ortam koymam lazım. Bu iletken ortamı arıyorum. Batırma işlemi sırasında ampulün ışık verdiği sıvıları işaretleyiniz. O zaman ışık verdiği sıvıları arıyorsak eğer arkadaşlar, iletken sıvı aramamız gerekiyor. Evet, iletken sıvı olması lazım. Işık verebilmesi için. İletken sıvılar arkadaşlar limonlu sudur. Evet, bunu işaretleyebilirim. Şekerli su arkadaşlar iletken değildir. Elektrik akımını iletmez. Ama tuzlu su elektrik akımını iletebilir. Aslında iletken sıvı dediğimiz içindeki o taneciklerin iyonlarına ayrılması ya da o sıvıyı oluşturan maddede iyonlar bulunmasıyla alakalıdır arkadaşlar. O iyonlar da elektrik akımının iletilmesini sağlıyor diyebiliriz. Saf su arkadaşlar iletmez. Musluk suyuyla karıştırmayın. Musluk suyunun içerisinde mineraller vardır arkadaşlar. İyonlar olduğu için elektrik akımını iletir. Ama saf su iletmez. Sirkeli su iletir. Alkol de yine aynı şekilde elektrik akımını iletebileceği için lamba ışık verecektir. Yani A, C, E ve F şeklinde bunları işaretleyebiliriz. Diğer sorumuz, aşağıda verilen iç salgı bezlerini salgıladıkları hormonlarla eşleştiriniz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Pankreastan Bu arkadaşlar bir nevi karma bez olarak düşünülebilir. Çünkü sindirim sistemine de yardımcı oluyor pankreas. Yani bir nevi hem hormonlarla alakalı hem de sindirim sistemiyle alakalı görev almış oluyor. Pankreas arkadaşlar iki tane hormon salgılıyor. Eğer kandaki şeker oranı normalin üstüne çıktıysa bunu indirmek için insülin hormonu salgılanıyor. Eğer düşmüşse de glukagon hormonu salgılayarak bunu yükseltmeye çalışıyor. Bu sebeple insülin hormonu pankreastan salgılanıyor diyebiliriz. Hipofiz arkadaşlar büyüme hormonu salgılıyor arkadaşlar. B ile eşleştirebiliriz. Böbrek üstü bezlerinden de heyecanlandığımızda, korktuğumuzda, böyle endişeye kapıldığımızda falan böyle terleriz. Böyle göğsümüz hızlı bir şekilde böyle sıkışmaya başlar. Kalp atış hızımız artar falan. Burada adrenalin hormonu salgılanıyor diyebiliriz. Luna Park'a gittiğimizde mesela roller coaster'a bindiğimizi düşünelim. Ya da gondola bindiğimizi düşünelim. Böyle oralarda adrenalin hormonu salgısı artıyor böbrek üstü bezlerinden. Tabii ki tiroid bezlerinden de tiroksin hormonu salgılanıyor diyebiliriz. Eğer bu yeterli miktarda salgılanmazsa ne oluyor? Böyle çeşitli hastalıklar oluşabiliyor arkadaşlar. Guatr gibi mesela. Boğaz şişiyor. Çevrenizde belki de görmüşsünüzdür. Evet, bu sorularımızı da cevapladık. 12 artı 8'den 20 puanı daha aldık diye düşünüyorum. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar günlük hayatta sesten yararlanılarak yapılmış çeşitli teknolojik araçlar ve uygulamalar vardır. Evet, bunu biliyoruz. Aşağıda verilen örneklerden hangisinde sesin yansıma özelliğinden yararlanılmamıştır deniliyor. Bakın, yansıma özelliğinden yararlanılmamıştır. Ultrasonla mesela iç organların görüntülenmesi. Aynı şekilde anne adayının karnındaki bebeği görüntülemek için de yine ultrason cihazı görüntüleniyor. Orada anne karnına ya da işte hastanın iç organlarına ses dalgaları gönderiliyor. Bu ses dalgaları geri yansıyarak bilgisayarda bir şekil oluşturuluyor. Bu sebeple bu sesin yansımasıyla alakalıdır. Araçların hızlarının tespit edilmesi, radar gibi de düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Hızları tespit edilirken yine ses dalgaları gönderiliyor. O ses dalgalarının arabadan, yani hızı tespit edilmek istenen arabadan geri yansıyarak o aradaki mesafeye bağlı olarak ve süreye bağlı olarak hızları tespit edilebiliyor. Ve sonar cihazıyla deniz derinliğinin bulunması da arkadaşlar yine burada ses dalgaları gönderiliyor gemilerden denizin alt kısımlarına doğru ses dalgaları gönderiliyor ve oradan yansıma süresine göre ne kadar, yani işte 1 saniyede mi geldi, 1.1 saniyede mi, 1.2 saniyede mi geldi? Bu aradaki farklar ölçülerek mesela deniz tabanının şekli ortaya çıkarılmış oluyor. Bu sebeple bu da sesin yansıma özelliğinden yararlanılarak yapılmış bir araçtır diyebiliriz. Ancak ses dalgalarıyla böbrek taşını kırmak, yani herhangi bir şekilde o sesin bana geri dönmesinin bir anlamı yok. Sadece oradaki taşları kırmak istiyorum ben. Bu sesin bir enerji türü olduğunu gösteriyor arkadaşlar bana.
Ses bir enerjidir diyor. Yani ben burada sesin yansıma özelliğinden yararlanarak bir şey yapmışım demiyorum. Sesin bir enerji türü olduğunu fark ettim ve buna bağlı olarak ses dalgalarıyla böbrek taşını kurma yöntemini veya işte böbrek taşını kırma yöntemini bulmuşum diyebilirim. Aynı maddeden yapılmış, hemen diğer sorumuz 5. soru. Aynı maddeden yapılmış aşağıdaki iletkenlerden hangisinin direnci en fazladır? Evet, direnci en fazla olanlar diyoruz. Şimdi bir kere aynı maddeden yapıldığı için cinslerinin bir önemi yok. Hepsi aynı maddeden. Peki neye bağlı? Şimdi direnç bir kere uzunlukla doğru orantılıydı. Evet, uzunlukla doğru orantılı. Yani uzunluk artarsa direnç artar. Kesit alanıyla arkadaşlar neydi? Ters orantılıydı. Yani kesit alanı artarsa direnç azalırdı arkadaşlar. Bu şekilde bir orantı kurabiliriz. Şimdi o zaman uzunluğu en fazla olan ve en ince olan teli aramam gerekiyor o zaman. En fazla dirence sahip olmasını istiyorsam eğer. Buna baktığımda arkadaşlar uzunluğu en fazla olan 2L, 2L, C ve D'dekilerin zaten uzunluğu L kadar kısa. O zaman A ve B'ye bakıyorum. Sonra uzunlukları aynıysa neye bakacağım? Kesit alanlarına. B seçeneğindekinin kesit alanı 2S kadar, buradaki 1S kadar. Daha ince. Daha ince olduğu için direnci daha fazladır. Bu sebeple cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir diyebiliriz. Tellerin uzunluğu ne kadar fazlaysa ve tel ne kadar ince ise orada oluşan direnç daha fazladır diyebiliriz. Bu karşılaştırmayı da yaptıktan sonra cevabımızın A seçeneğini olduğunu bulduk ve 12 puanı, 6'şar puanın 12 puanı aldık ve devam ettik. Şimdi bir boşluk doldurma sorusu var. Bunu birlikte yapmaya çalışalım. Her bir ifade 3 puan değerinde, çok dikkatli okumaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi cümlelerdeki boşlukları uygun kavramlarla tamamlayınız dedi. A seçeneğinde bakın sarılık arkadaşlar. Hepatit B'ydi galiba diğer adı. Karaciğer organının, evet, karaciğer organının yeteri kadar çalışamaması sonucu ortaya çıkan bir hastalıktır diyebiliriz. İlk cümledeki boşluğu bulduk. Doğalgaz, kömür, petrol arkadaşlar bunlar fosil yakıtlardır ve aynı zamanda yenilenemez enerji kaynaklarındandır diyebiliriz. Elektrik devresinde arkadaşlar ampul öyle başlı başına tek başına ampulü koyup yanmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Onun oturacağı, bir bağlanacağı bir devre elemanı var arkadaşlar. Tamam, sembolle gösterilmiyor bu devre elemanı ama buna biz duy adını veriyoruz. Duy, evet. Çift camlı pencereler evlerimizde vardır. Okullarımızda da kullanılıyor yine camlarda. Çift cam arası böyle havadır arkadaşlar, boşluktur. Isının kaçışı böylece önlenmiş oluyor. Termosların da yine içerisinde böyle boşluklu bir bölüm bırakılır. Bunlar hep ısı yalıtımı sağlansın diye yapılan uygulamalardır diyebiliriz. Evet, yalıtım.
Tost makinesi ve ütü gibi elektrikli aletlerde arkadaşlar bunlar çok fazla ısındığı için direnç değeri bunların çok yüksektir. Çok fazla içerisinde direnç oluşturacak teller vardır. Bu sebeple bunlar çok hızlı bir şekilde ısınırlar arkadaşlar. Çünkü direnç ne kadar büyükse ısınma da o kadar fazladır. Geçmişte yaşanan her şeyi arkadaşlar beynimiz sayesinde hatırlayabiliriz. Çünkü bu hatırlama işlevini, görevini beyin kontrol etmiş oluyor. Akciğer zarının iltihaplanması sonucu oluşan hastalık arkadaşlar solunum sistemimizle alakalı bir rahatsızlıktır bu. Zatürre olarak adlandırılıyor. Evet, zatürreyi de bulduk ve iç salgı bezlerinden salgılanan hormonlarımız da işte insülin gibi, glukagon gibi, büyüme hormonu gibi artık neyse onlar arkadaşlar tabii ki kan yoluyla taşınır. İlgili organlara, ilgili dokulara bunlar kan yoluyla taşınır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, cevaplarımızı verdik. Bu şekilde tamamladıysanız 24 puanı aldınız demektir. Evet, şimdi çoktan seçmeli sorulara bir bakacağız. Yanda verilen elektrik devresinde ampulün parlaklığını azaltmak için. Dikkatli okuyalım. Ampulün parlaklığını ben azaltmak istiyorum. O zaman ne yapabilirim arkadaşlar? Direnç değerini, devrenin direnç değerini arttırabilirim. Yani R direnç değerini arttırabilirim. Arttırarak bunu sağlayabilirim. Çünkü direnci arttırırsam akım azalır. Direnç artarsa arkadaşlar akım azalır. Akım azalırsa da lambanın parlaklığı azalacaktır. Bunu istiyor bizden. O zaman ne yapabiliriz? Bunu yapabilmek için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılamaz? Bir kere direnci devrenin, yani devrede kullanılan bu telin, kablonun direncini arttırmak istiyorum. Ne yapabilirim? Telin kalınlığını azaltabilirim. Yani daha ince bir tel. Az önce söyledik, daha ince olunca direnç değeri daha fazla oluyor dedik. O zaman bunu yapabilirim. Bunda sıkıntı yok. Bu doğru. Telin uzunluğunu arttırabilirim. Evet, daha uzun tel kullandığımda da direnç artıyordu. Doğru. Bu da doğru. Devreye bir ampul daha eklersem ne olur? Bir tane ampul vardı. Bir ampul daha ekledim. İki tane ampul oldu. Şimdi bu enerjiyi başlangıçta pilin ürettiği bu enerjiyi tek başına bu kullanıyordu. Bir tane daha ampul bağladığımızda bu enerjiyi paylaşacakları için ampulün parlaklığı baştakine göre biraz daha düşmüş olacak. Yani bu da doğru bir uygulama. Yani bir ampul daha eklersem ampulün parlaklığı azalır. Ama devreye anahtar bağlamak ya da bir devrede anahtar vardı. O da anahtarın devreden çıkarılması ampul parlaklığına hiçbir şekilde etki etmez arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız C seçeneğidir diyoruz.
Dedik. 6 puanlık bir soruydu ve 8. soruyla devam ediyoruz. Nesilden nesile aktarılan ve her insanda aynı şekilde oluşan refleks çeşidi doğuştan kazanılan reflekstir. Yani anadan doğma kazandığımız refleksler var arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğuştan kazanılan refleksi örnek gösterilemez? Örneğin mesela doğuştan kazanılan reflekslerden bir tanesi göz bebeğinin hareketi, davranışı, ışık yoğunluğuna göre tabii ki. Işık yoğunluğuna göre göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi. Işığın yoğun olduğu yerlerde göz bebeğimiz küçülüyor, daralıyor. Ama ışığın az olduğu yerlerde göz bebeği açılarak içeri daha fazla ışık almaya çalışıyor ki böyle etrafı net bir şekilde görebileyim. Bu bizim istemsiz yaptığımız bir şey. Yani doğuştan gelen bir refleks. Ya da yüksek bir ses duyduk diyelim, güm diye mesela aniden, değil mi? Vücut irkilir. Bu da yine bebeklerde de sıkça olur. Doğuştan kazanılan bir reflekstir. Vücut sıcaklığına bağlı olarak işte vücut sıcaklığı artınca mesela terleme. Bu da yine doğuştan kazanılan reflekslerdendir diyebiliriz. Ancak bisiklet sürmek öğrenilen bir reflekstir. Sonradan kazandığımız bir reflekstir. Bisiklet sürerken düşmeden ilerlemek sonradan kazandığımız refleksler arasında olduğu için cevabımız oluyor diyebiliriz. Evet, bu sorumuzu da tamamladık. Ve geldik artık son iki sorumuz. Bunu da yapıp bitirmiş olacağız yazılı hazırlık çalışmamızı. Evet, yandaki fişin, bakın dikkatli bakın, kablosunun bir bölümünde, yani şurada şu arada bir hasar oluşmuş arkadaşlar. Bu evet, içindeki tel de bu hasar sonucunda ortaya çıkmış. Bakın bu iletken tel ortaya çıkmış. Buna göre fişin güvenli bir şekilde tekrar kullanılabilmesi için, yani ben bunu götürdüm prize taktım ama buraya elim değer çarparsa falan elektrik çarpar beni. Çok tehlikeli. Evet, çok tehlikeli. Bunu hatta bu tarz işlemleri büyüklerin yapması daha doğru arkadaşlar. Küçükler değil de mesela siz değil de büyüklerinize bırakmanız. Onlar çünkü gerekli güvenlik önlemlerini alır. Tekrar güvenli bir şekilde kullanılabilmesi için açık olan kısım arkadaşlar aşağıdaki maddelerden hangisiyle kapatılabilir, sarılabilir ya da burada ne sormuş bize? Soruya dikkat edelim. Sarılamaz demiş. Hangisiyle sarılamaz? O zaman ne yapacağız? İletken bir malzemeyle sarmamamız gerekiyor. İletken olmayacak yani. Kuru kağıt arkadaşlar yalıtkandır. Islanır kağıt, ıslak kağıt iletken olur ama kuru kağıt yalıtkandır. Bayağı böyle kalınca böyle bir kuru kağıtla sarılabilir. Bakır folyo arkadaşlar iletkendir. Asla bununla sarmamamız gerekiyor. İşte aradığımız cevap olmuş oldu. Bununla saramayız. Plastik bant olabilir arkadaşlar. Plastik çünkü yalıtkandır. Ve oyun hamuru da yine plastik olduğu için Yalıtkandır diyebiliriz. Bu tarz şeylerle sardığımızda idareten böyle hani 1-2 dakikalığına çok acil bir işimiz var mesela, o zaman sarılabilir ama mutlaka bunu bir elektrikçide yaptırmak gerekiyor güvenlik önlemi açısından. Böyle bu tür idareten işte oyun hamurlarıyla, kuru kağıtla, işte plastik bantla kapatmak doğru da değildir aslında. Şimdilik sadece kısa süreli oradaki güvenlik önlemi gibi düşünebilirsiniz bunu. Birisi gelip elini çarpmasın, değmesin diye bu tür önlemler alabiliriz. Ama bakır folyo ile kapatmanın bir anlamı olmayacaktır. Son sorumuz arkadaşlar. Ergenlik döneminde ortaya çıkan değişikliklerden hangisi sadece erkeklerde görülür arkadaşlar? Şimdi sadece erkeklerde sperm üretimi görülür. Dişilerde ya da kızlarda yumurta oluşumu başlamış olacak. Ya da işte buna adet görme diyoruz mesela. Kızlarda. Boy ve kilo artışı arkadaşlar ortak olarak görülüyor. Yalnız kalma isteği ise yine aynı şekilde duygusal değişimlerdendir ve ortak olarak görülür. Ama sperm üretimi sadece yalnızca erkeklerde görülebilecek bir ergenlik dönemi değişimidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, cevaplarımızı verdik, sorularımızı da tamamladık. Umarız keyifli ve öğretici olmuştur. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar hepinize. Ve tabii ki bizlere selam gönderen okullarımız var. Emlak Konut Abdülhamit Han Ortaokulu öğrencileri ve Sabri Ülker Ortaokulu öğrencilerine bizler de buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.